Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Zafiyetli Kod Analizi serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Software Design Patterns videoları yüzünden bayağıdır zafiyetli kod analizi yapamamıştık. Bu videoda bir Business Logic zafiyeti inceleyeceğiz. Esasen ortada bir güvenlik açığı yok. Bir kurgu hatası var diyeyim. Yani geliştiricinin yaptığı bir hatadan dolayı burada saldırgan kişi, hacker, sistemi kendi çıkarları doğrultusunda manipüle ederek normalde yapamaması gereken bir işlem yapıyor. Size bunu anlatacağım. Klasik girişimizi yaptığımıza göre çok kısa bir hatırlatmamı geçeyim. Ardından videomuza başlayalım. Arkadaşlar, eğer videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bu algoritma açısından çok önemli oluyor. Beni daha fazla öne çıkarıyor ve böylelikle ben yaptığım içeriğin bir karşılık bulduğunu anlıyorum. Ve haliyle bu da beni daha çok motive ediyor. Deyip yalakalığımı yaptığıma göre şimdi gelin videoya geçelim. Burada bir Flask import satırları var. Bu kısımları tekrar etmeyeceğim. Bu kısımları geçiyorum. Burada bir class'ımız var. Buna birazdan değineceğiz. Şurada bir user'ımız tanımlanmış. Sonra burada bir session'ımız var falan filan. İlk gördüğümüz kısımda ne oluyor? Flask ayağa kalkıyor. Yani bu Python script çalıştığı anda bir Flask uygulaması ayağa kalkıyor. Ve onun route dizinde bir route'u var. Kullanıcı route dizini istek attığı zaman, yani mesela şöyle localhost'a gittiği zaman şuradaki index fonksiyonu devreye giriyor. Hemen bakalım. Param URL ile kullanıcının verdiği argümanları alıyoruz. Argümanları aldık ve param URL değişkeninde tutuyoruz. Withdraw message adında bir string oluşturmuşuz ama içeriği boş. Burada bir try except bloğumuz var. Try bloğu ile withdraw amount adını bir değişken oluşturmuşuz ve bunu float'a dönüştürmüşüz. Bu değişken bize kullanıcının sağladığı request parametrelerinden geliyor aslında. Yani URL'de şöyle bir istek geliyor. Amount mesela 500 diye bir değer geliyor. Ben burada bu amount alıp float'a dönüştürüyorum. Withdraw amount şu hale gelmiş oluyor. Artık bu bir float. Sonrasında burada şunu kontrol ediyorum. Eğer withdraw amount none değilse, yani içi boş değilse, bir değer atanmışsa, evet none değil şu an gördüğünüz gibi 500. User neydi? User gördüğünüz gibi şurada geliyor bize. Get user by session fonksiyonu çalıştırdığımız zaman bize geliyor ve bir account objesi return ediyor. Account bir class ve Jerry adında bir string almış. Hemen account'a bakalım. Account gördüğünüz gibi bir Python class'ı, init kısmında bu class'ın özellikleri objeye atanmış. User, currency, balance değerleri var. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bu bir banka hesabı. Banka hesabındaki kişinin kullanıcı adı, kullandığı para birimi ve bakiyesini burada görüyoruz. Update balance adında bir metodumuz var. Bu metot sayesinde Kullanıcının balans değerini, yani bakiyesini update edebiliyoruz. Kullanıcının verdiği paraya göre onu update ediyoruz. Onun altında hemen withdraw diye bir fonksiyonumuz var. Bu fonksiyon bizim verdiğimiz amount kullanıcının balansından küçükse money'den, yani kısacası yeni balanstan, birazdan bunu yeni balans yapacağız, update edeceğiz. Adamın yeni bakiyesi olacak bu. Mevcut bakiyeden adamın çekmek istediği bakiyeyi çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra gidip o kullanıcının o anki bakiyesini update ediyoruz. Çünkü artık yeni değer çıkarılmış değer. Yani çıkarma işleminin sonucu oluyor. Bakın ama burada bir sıkıntı var. Ben eğer amount'ı eksi bir değer olarak verirsem, örneğin düşünün şu an balansım 1000. Burada yaptığım işlem şu değil mi? Money eşittir 1000 eksi 1000, 1000 yazamadım. 1000 eksi 500. Hatta 1000 eksi 5.500 işte float. Bu işlemin sonucu ne oluyor? 500. Sıkıntı yok. Peki ben buraya amount'ı eksi bir değer olarak gönderirsem, yani şöyle gönderirsem, eksi 500 olarak gönderirsem ne olacak? Eksi eksi birbirini götürecek, matematikteki klasik eksi eksi birbirini toplama muhabbetinden ne olacak? 1500 olacak. Hani adam para çekmeye çalışırken ben onun parasını artırmış ve bakiyesini yükseltmiş olacağım. Doğal olarak burada amount'un kontrol edilmesi lazım. Bir ihtimal buraya gönderilmeden kontrol edilebilir. Bakalım ediliyor mu? User withdraw, withdraw amount demişiz sadece. Yani direkt adamın bize verdiği amount'ı eksiliyse eksili, artılıysa artılı, negatif mi pozitif mi olduğunu kontrol etmeden doğrudan onu gidip burada withdraw fonksiyonunu çağırarak adamın bakiyesini update ediyoruz. Eğer eksi verirse adamın bakiyesini artı yönde, yukarı yönde update ediyoruz ve bu da normal olmaması gereken bir şey. Doğal olarak burada bu fonksiyon yazılırken şurada içerisine gönderilen amount'un kontrol edilmesi lazım. Hatta double check olması adına hem burada withdraw içinde hem burada kontrol edebilir. Burada kontrol etmek bence gereksiz. Şunun içerisinde kontrol edilmesi daha sağlıklı olacaktır bu fonksiyonun. Bu da böyle bir business logic hatası. Normalde olmaması gereken bir şey ama olmuş. Umarım bu video buradaki business logic zafiyetinin anlaşılması adına faydalı olmuştur. Eğer öyle olduysa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerin de doluyor.
Yo yo yo, çünkü çok fazla gitti. Bazı şeyler çok fazla ilerledi. Artık sevmiyorum yani.